Bakın e, şu nasıl kızgın olduğunu görmeniz için yağın yanışını gösteriyorum. Ekmeğimiz de kızarıyor burada. Bu arada burada ne pişiyor biliyor musunuz? Pöç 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 pişiyor. Burada da pöç pişiyor. Bunu da göstereceğim size. Evet. Hep soba olmaz. Biraz da yem olur. Aslında ben gurmeyim. Şimdi arkadaşlar bu nasıl yenir? Bakın bir de onu göstereyim size. Şöyle bakın. Şuna batırmayı unutmayın. Ağzıma alırken çekme ya. Çirkin oluyor.